Amerikalılar da Türk'müş. Evet, yanlış duymadınız. Ben söylemiyorum, elbette bilim söylüyor. Singapur Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre yüz bin yıl önce Kuzey Asya'dan, yani Orta Asya dediğimiz ve Kuzey Asya'dan bir takım insanlar yirmi bin kilometre yürüyerek at üstünde, herhalde bazı yerlerde sala filan da binmişlerdir. O vakitler tabii hani olan neyse teknolojik bir şekilde işte yürüye, koşa, düşe, kalka filan derken Amerika'ya varmışlar, varabilmişler. Ve sonra bu yol boyu da tabii giderken biraz değişmişler. Yeni yeni çocukları olmuş ve maalesef bu gitme esnasında yol üstünde o Kuzey Asya, Orta Asya'daki kökenlerinin o güçlü genetik yapılarından da birazcık böyle taviz vere vere gitmişler. Çünkü anne baba çiftleştiğinde her zaman en önemli geni alamayabiliyor. Bu yüzden de uzmanlar diyor ki insanlar bu yüz bin yıl önceki göçle beraber bir takım dayanıklılık genlerini de kaybettiler diyor. Ama yapılan bu araştırmada, Singapur Üniversitesi tarafından yapılan bu araştırmada bin beş yüz otuz yedi kişinin D N A örnekleri alınmış, analiz edilmiş. Kuzey Asya'da, Orta Asya'daki insanlarla birbiriyle, e, bunlar incelenmişler ve sonuçta da ortaya çıkmış ki bu kadim göç haritası üzerinde, e, Amerikalılar da aslında Orta Asya'dan, Kuzey Asya'dan gitmiş. Yani neymiş? Aslında Amerikalıların da atası bizmişiz. Trump ona göre artık bundan sonra birazcık daha dikkatli ol. Sen de bizim torunlarımızdansın. Senin atalarınla da bizim atalarımız aynı. Bundan sonra artık bu taraflara doğru gelirken birazcık daha ne söylediğine dikkat et. Zira artık akrabayız. Analar, anneanneler, dedeler aynı soydan geliyor. İşte bu da önemli bir gelişmeydi.